Herkese merhabalar, ben İsmail Ömer Oral. Örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dokuzuncu örneğimizi yapmıştık. Sırada ise onuncu örneğimizde. Bu örnekten sonra bir örneğimiz daha olacak. O da bonus örneğimiz. Ondan sonra konu anlatımına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öyleyse onuncu örneğimize bakalım. onuncu örneğimiz okul ortalaması. Seviye ileri açıklama olarak kullanıcıdan sırasıyla edebiyat, matematik, kimya, fizik ve beden eğitimi notlarının girmesini isteyin. Genel ortalama hesaplamak için derslerin haftalık işlenme oranına göre ortalamayı alın. Eğer genel ortalama elliden büyük veya eşitse öğrenci geçti, değilse kaldı mesajını görüntüleyin. Dersin işlenme saati bölü haftalık işlenen saat şeklinde bir formül uygulayacağız. Her dersin oranını bulduktan sonra genel ortalama ekleyeceğiz. Öyleyse örneğimize başlayalım. Unit üçe yeni bir proje ekliyorum. İsmine ne diyelim? Okul ortalaması. Oluşturalım. Tamam. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken işlem kullanıcıdan sırasıyla edebiyat, matematik, kimya, fizik ve beden notlarını almamız. Öyleyse ilk olarak onu yapalım. Tabii ki de kullanıcıdan bir değer isterken o değeri istediğimize dair bir mesaj göstermemiz gerekiyor. Onu da hemen gösterelim. console nokta writeLine mesaj olarak edebiyat notunuzu giriniz. Şimdi float tipinde bir değişken oluşturalım. İsmine de edebiyat not diyelim. Eşittir float nokta parse parantez içerisine console nokta readline komutunu yazalım. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlemi kopyalayıp değerleri içinde yapıyorum. Toplamda beş tane dersimiz vardı. Tamam. İkinci dersimiz matematikti. Hemen değiştirelim buraları da. Üçüncü ders kimya. Dördüncü ders fizik. Beşinci dersimiz beden. Tamam, kullanıcıdan notlarımızı aldık. Sırada ise genel ortalama hesaplamak için derslerin haftalık işlenme oranına göre ortalamayı bulmakta. Buradaki derslerin haftalık işlenme oranı şu şekilde olacak. Her dersin haftalık işlenen bir saati olacak. Mesela edebiyat dersi haftada dört saat işleniyor. Matematik altı, kimya beş, fizik dört, beden de bir olsun. E, genel ortalamaya bir etkisi olacak. Bu formülü de sunumda söylemiştim. Ders saati bölü tüm ders saatlerinin toplamı şeklinde bir, bir formülümüz vardı ve ona göre bir işlem yapacaktık. Önce ders saatlerimizi belirleyelim. Yukarıya int edebiyat saat diyelim ismine, eşittir dört olsun. Matematik saat eşittir altı olsun. Kimya saat eşittir beş olsun. Fizik saat eşittir dört olsun. Son olarak da beden saat eşittir bir olsun. Tüm derslerimizin haftalık saatini yazdık. Bir de son olarak toplamını bulalım. Int haftalık toplam saat şeklinde yazıyorum. Buraya eşittir edebiyat saat artı matematik saat artı kimya saat artı fizik saat artı beden saat şeklinde yazıyorum. Haftalık toplam saati de bulduk. Sırada her dersin oranını ayrı ayrı hesaplamakta. Yani bir float edebiyat ortalama diyebiliriz. Ortalama uygundur. Tam ortalamasını almıyoruz ama ya da oran da olabilir. Bu isimlendirme size kalmış.
Ben ortalama diyorum, eşittir. Buraya formülümüzü yazmamız gerekiyor. Yani edebiyat not çarpı e, kaçla çarpmamız gerekiyordu? Ders saatiyle çarpmamız gerekiyor. Edebiyat saat, edebiyat not çarpı edebiyat saat bölü haftalık toplam saat şeklinde işlemimizi yapmış olacağız. Edebiyat notumuz yüz olsun. Edebiyat saatle çarptığımızda dört yüz oldu. Sonrasında toplam haftalık toplam saatimiz yirmi. yirmiye böldüğümüz zaman edebiyat ortalamayı yirmi olarak bulmuş olacağız. Yani edebiyat notun dört bölü yirmisini almış olacağız. Aynı işlemi diğerleri için de yapıyorum. Float matematik ortalama eşittir matematik not çarpı matematik saat bölü haftalık toplam saat. Float kimya ortalama eşittir kimya not çarpı kimya saat bölü haftalık toplam saat. Float fizik ortalama eşittir fizik not çarpı fizik saat bölü haftalık toplam saat. Float beden ortalama eşittir beden not çarpı beden saat bölü haftalık toplam saat. Şimdi tüm derslerimizin ortalamasını bulduk. Bunları genel ortalamaya eklemekte. Bir tane daha float tipinde bir değişken oluşturuyorum. İsmine genel ortalama diyorum. Eşittir edebiyat ortalama artı matematik ortalama artı fizik ortalama artı kimya ortalama artı bir de son olarak beden ortalama şeklinde yazıyorum. C T R L K'ya basarak kodumuzu düzenleyelim. Genel ortalamayı da bulduk. Sırada ne yapmamız gerekiyor? Eğer genel ortalama elliden büyük veya eşitse geçti, değilse kaldı şeklinde mesaj gösterin. Hemen onu da yapalım. Zaten bunu önceki örneklerimizde yapmıştık. Nasıl yapıyorduk? If parantez içerisinde parantez içerisine genel ortalama büyük eşitse elliden büyük eşitse şu şekilde olması gerekiyor. Tek satır kullanacağımız için süslü parantez açmamıza gerek yok. Console nokta writeLine mesaj olarak öğrenci sınıfı geçti şeklinde yazalım. Bir tane else ekleyip genel ortalama elliden büyük eşit olmadığı zamanlarda console nokta writeLine buraya da öğrenci sınıfı geçemedi şeklinde mesaj gösterelim. Bir de ek olarak kullanıcıya genel ortalamasını da yazdıralım. Tamam. Örnekteki her şeyi yaptık gibi gözüküyor. Denemek için console nokta readkey komutunu kullanalım ve bakalım. Çalıştırıyorum. Tabi burada her zamanki gibi okul ortalamasını sağ tıklayıp Startup Project demeyi unutmuşuz. Şimdi çalıştıralım. Edebiyat notumuzu giriniz. Edebiyat notumuz yetmiş olsun. Matematik elli olsun. Kimya yüz olsun. Fizik on olsun ve beden yüz olsun. Genel ortalamayı altmış bir olarak buldu. Biz burada hepsini bir yüz girelim. Herhangi bir yanlış sonuç döndürüyor mu anlayalım. Tamam. Genel ortalama yüz bulduysa herhangi bir yanlışlık yok demektir. Öğrenci sınıfı geçti. Son bir kez daha deneyelim. Edebiyat ve matematik notları genel ortalamamızın yarısı olması gerekiyor. Bir de ona bakalım. Doğru mu? Edebiyat matematiğe yüz veriyorum. Diğerlerine sıfır veriyorum. Ve genel ortalamayı elli olarak buldu. Bu örneğimiz de bu şekilde. Biraz diğer örneklere nazaran basit kalıyor olabilir. Artık orasını bilemiyorum. Diğerlerine nazaran basit kalıyor olabilir. Bu örneği yapmamızdaki asıl sebep ilerleyen ünitelerin örneklerinde daha gelişmişini yapacağımızdan bu örneğin temelini şimdiden atalım. Bu örneğe ek olarak İsterseniz bir while döngüsünün içerisine alabilirsiniz. Bunlara try catch yapısını ekleyerek kullanıcı hatalı bir giriş yaptığında engelleyebilirsiniz. Başka bakıyorum. Sanırsam başka eklenebilecek bir şey yok gibi gözüküyor. Bu örneğimizin sonuna geldik. Bu videonun sonunda yine sizlerin yapabileceği bir örnek olacaktır. Öyleyse, öyleyse bonus örneğimizde görüşmek üzere.